Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yunanistan'ın başkenti Atina'dayız. Yanımda uzun yıllardır Yunanistan'da yaşayan vatandaşımız var. İsterseniz kendinizi siz tanıtın.
Merhaba, ismim Murat. Ee, Murat ben. Ee, ben yaklaşık on beş yıldır gayrimenkul sektörüyle uğraşıyorum. İnşaat mezunuyum. Ee, Yunanistan'da bir şirketimiz var, danışmanlık şirketimiz var. Burada hem adı Golden Visa olan bir oturum programı hem de gayrimenkul alım süreciyle ilgili yatırımcılarımıza danışmanlık yapmaktayız.
Çok güzel. Peki size kilit soru şu. Bu videonun da ana konusu. Yunanlılar Türkleri seviyor mu?
Ee, çok seviyorlar çünkü e, Yunanlıların ve Türklerin çok ortak noktası var. Yüzlerce yıldır aynı coğrafyada sürekli e, komşu olmuşlar. İstanbul'da, İzmir'de, Anadolu'nun pek çok ilinde, ilçesinde Yunanlarla e, Türkler esasında birlikte görebiliriz. E, tarih kayıtlarına baktığınızda bunu görebilirsiniz. Tabii ki her toplumda e, belirli azınlıklar vardır. Yani birbirinden hoşlanmayan, birbirini beğenmeyen topluluklar çıkabilir ama benim gözlemlediğim şu, Yunanların Türklerle en, en ufak bir sorunu yok bu noktada. E, politik olarak iki ülkenin politikacılarının anlaşamadığı noktalar vardır ama halkın e, bu noktada böyle bir beklentisi yok. Belirli azınlıkta bazı sıkıntılar olabilir ama bunu genele vurduğumuzda Türklerle Yunanlılar birbirlerini kardeş olarak görüyorlar. O noktada bir e, ayrım olarak görmüyorum açıkçası ben.
Az önce dediniz ya, benzerler. Mesela e, hangi konuda bize benziyorlar?
Evet. E, bir e, Yunanların tiplerine baktığınızda, yani surat şekline baktığınızda Türklerle birebir neredeyse. Ben bazen böyle gelen misafirlerimize e, diyorum ki bak yani şu e, Yunanlı e, ile konuşmasa bizim Kayserili bir vatandaşımıza, bir Konyalı bir vatandaşımıza, bir İzmirli bir vatandaşımıza çok benziyor. Bir e, örnek anlatayım bununla ilgili ben size e, müsaadenizle. E, bir müşterimiz gelmişti buraya. İşte geziyoruz Akropoli'yi, e, Monastiraki'yi geziyoruz. Dedim ki ya sen nerelisin? Ben Niğdeliyim dedi. Peki dedim gel seni ben hemşerilerine tanıştırayım. Burada e, iki tane abimiz var. İstanbul'dan gelmiş olan Rum vatandaşlarımız. İşte kendilerine selam verdik Lefter abimize. Ya dedim Lefter abi siz nerelisiniz? Biz dedi Niğdeliyiz Muratçım dedi. Şimdi bak dedim bunlar senin hemşerin. Yani ortak noktamız o kadar çok ki bizi ayıran belki bir iki tane nokta var ama yüzlerce birleştiren, yüzlerce birbirimize bağlayan noktalar var. Bu noktalar üzerinden gitmek daha doğru ve daha e, bizi e, kardeş yapan noktaları değerlendirmekte fayda var.
Peki şimdi benim de dikkatimi çekti. Ben bir restorana gittim bugün. Turkish Cafe dedim. Türk kahvesi istedim.
Evet.
Yok dedi.
Evet.
Ee, Grek kafe var dedi.
Greek, Grek kafa var.
Grek kafe var dedi. Tamam dedim, ondan getirin. E getirdi bizim kahvemiz.
Evet.
Şimdi az önce bir tane lokantanın önünde kuyruk vardı. Merak ettim, ne bu dedim.
Evet.
Baktım döner kuyruğu.
Evet.
Şimdi burada şu konuşuluyor mu? Ya bizim yemeklerimizi, cacığımızı işte e, Yunanlar ya da Türkler aldılar diyorlar. Biz diyoruz çünkü bizim kahvemizi bile aldılar diyoruz.
Ya bunun olmaması imkansız. Çünkü siz aynı ortamda yüzlerce yıl kalmış olduğunuz iki toplum var. Ona bakarsanız Türkiye'ye sınır olan e, Hatay bölgesinden de Arap kültüründen de pek çok e, Antep'i etkileyen e, mutfak anlamında, kültür anlamında etkenler var, dil anlamında etkenler var. Bunlar olacak. Yani aynı coğrafyada yaşadığımız e, toplumlar, mesela Musevi vatandaşlarımızın Türkiye'de veya İsrailli vatandaşlarımızın bulunduğu coğrafyalarda birbirlerini etkileyen çok etkenler var. Bunlar e, var. Bunlar kimisi bizim diyor, kimisi Türkler de bu bizim diyor. Bunlar biraz e, tatlı latifeler olarak görüyorum ben. E, bunlar çok e, ayrıştırıcı noktalar değil.
Özellikle bizi Türkiye'den ve Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız, izleyenlere sesleniyorum. Gelin görün buraları da. Ee, burada yaşama imkanları da var. Bunları diğer videolarımızda kısmen bahsettik, anlattık size. Buradan mülk aldığınızda iki yüz elli bin euroya kadar Golden Visa diyorsunuz değil mi?
Evet.
Böyle imkanlar da var.
Evet. Yani minimum iki yüz elli bin euro değerinde bir yatırım yapılması durumunda yatırım yapan kişinin kendisi, eşi, yirmi bir yaş altındaki bütün çocukları ve yatırım yapan kişinin anne babası, eşinin anne babası, yani üç tane farklı aile bu yatırımla hem Yunanistan'da oturum hakkı elde ediyor hem de diğer Avrupa ve Schengen bölgesinde vize almadan serbest dolaşım hakkı elde ediyor. Bu büyük bir özgürlük. Bunu e, izleyenlerimiz değerlendirirse, gündemine alırsa e, faydalı olacağı kanaatindeyim.
Yunanistan'la ilgili bu yatırım fırsatından istifade etmek istiyorsanız siz de ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçebilir ve ardından da Murat Bey ile Yunanistan'ı, Atina'yı konuşabilir. Burada siz de Euro'ya evinizi alabilir, Euro geliri elde edebilir. Tatil için, yaşamak için, Avrupa Birliği'nde serbest dolaşım için bu haktan istifade edebilirsiniz.
Evet.
Evet, değerli izleyicilerimiz, Murat Bey size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İzleyicilerimize vakit ayırdığı için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizler de bizi dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.